Ee, mana alemi ile mana alemi ile misal alemi nedir diye bir soru. İlginç bir soru. Demin Twitter'dan aldığım bir soru. Mana alemine, misal alemine. İlginç bir soru. O zaman şöyle biraz açayım, çok da teferruata girmeden. İmam Rabbani alemleri üçe ayırıyor. İmam Rabbani üzerinden cevaplandırayım. Bir diyor ruhlar alemi, iki yani ervah ruhlar alemi, iki misal alemi, üç ecsat cesetler alemi, varlık alemi. Üçe ayrılır diyor. Mana alemini de bunlar dışında ama ervah alemiyle bir sayanlar var. Ruhlar alemi veya mana alemi, misal alemi ve cisimler alemi. Üç alem var diyor. Onu şöyle ifade ediyor. Ruhlar alemi bildiğiniz gibi ruhlar veya görünmeyenler. Ruhlar aleminde ölenlerin ruhları vardır. Ruhlar aleminde veya mana aleminde melekler vardır. Onun için zaten mana ile ruhları ayrıştırıyorlar. Ruhlarda hepimizin ruhu var. Ölenlerimizin ruhları var. Biz de öleceğiz. Bizim de ruhumuz oraya gidecek. Mana aleminde ise aslında dünyada olmaya devam edip ruh gibi görünmeyen varlıklar var. Cinler gibi, melekler gibi. Ama diyorlar mana aleminden misal alemine girilebilir mi? Örnekler alemine, görünebilirlik alemine. Şimdi cesetler alemi sürekli var olan, görünen, misal alemi ise zaman zaman görülebilen bir alem. Evet diyorlar. Nasıl? Mesela melekler. Melek mana alemindedir ama peygamberin yanına geldiğinde Hazreti Peygamber'in peygamberine görünebilmek için sahabenin kılığına giriyor. Cebrail geliyor, asli suretiyle değil, Resulullah'ın tahammül edebileceği suretiyle görünüyor. Peygamberimize asli suretiyle de görünmüştür. Cinler mesela mana alemindedir, misal alemine, görünebilirlik alemine girer ve çıkarlar. Ama sürekli onlar mana aleminde, öteki sürekli ruh aleminde, misal alemi ise ara bir formdur. Bazen görünür, bazen kaybolur. Ama cesetler alemi ise varlık alemidir diye ben İmam Rabbani'nin üzerinden izah etmiş oldum. Sorulan bu soruyu da cevaplandırmış oldum. Mana alemi ile misal alemi.